Paylaşıyorum. Onu da oturtacağım. Bir gün gelecek ve oturacak abi. Kaan, bir sabah popona sarı gül gibi bir Buse kondursam ne yaparsın?
<laughs> Bunu niye okuyorsun abi? <laughs>
Oh be. Uzun zamandır görmediğim o free win. <laughs> Delirdi delirdi Malkoç. Delirdi fıttırdı.
Kafa karıştıran durumlar. Oo. <laughs>
Amumu botta ağlıyor. Jungle gap var diye ağlıyor kanka. Aa, görüp ölme ama kanka. Gördün ya adamı.
Yatın oğlum ezikler.
Evinde bardak yok mu hayvan evladı?
Amına koyayım orospusu. Senin evinde yoktur benim evimdeki bardak. Kristal bardak var bende.
Geleyim mi? Geliyorum ben, bekleyin.
Bir kişiye değil ama ya. Bir kişiye mi?
Go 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 go.
Bir kişiye, bir kişiye. Bu.
Ben bekliyorum. üç dört kişi gelsin.
Abi, yok.
Aldık arkadaşlar.
Hadi hadi hadi.
Yaptım, bekle. Adamı. Bak.
Biraz kötü oldu gibi ama.
Yok yok.
Akşam burada şu anda geliyor.
Tanka! Aa!
Acaba tanklı mı dedi, kanka mı dedi? At.
Tanka dedim.
Aman Pentam'ı kim çaldı ya?
Bakayım. Ben çaldım herhalde.
Ben master oyuncusu muyum hocam? Benim şu an bin yüz L P'lerde olmam lazım. Abi her oyun domine ediyoruz. Her oyun bin, Challenger'ları da domine ediyoruz. Fark etmiyor. Okuyacağım artık ya. Bu ne lan?
<laughs> Malphite'ın ultisinin iğrençliğini gören oldu mu?
O adamların kayısısı yok. Yani bu maçı kazandırırsak fena bir kere atmış olacağız bu maça.
Ne yapıyorsun? Ne? Dur lan bir.
Tutuştur e. Veya böyle ne yapıyor? Diğeri de görünmedi mi zaman? Oğlum ikisi beraber hareket ettiriyorsun sen.
Ben öyle bir delikanlıyım dayı.
Abi sağ sol yapacaksın.
iki yüz I Q'm ben dayı.
Çok iyisin.
Bak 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 dayı bak.
Aha.
Bak görüyor musun hareketi? Bak hareketi izle.
İzliyorum.
Ha, hareketi izle.
Crit vurdun ha kanka bir tane cloak'la. Görüyor musunuz bir tane cloak'la ne yapıyor? Ha sik. Halledik. Öldük. Yeni dodge'layamadım. Ultim var mıydı lan? Ben o senin yüzde on beş critle kanka üç mermide critleyen o
Anladım abi.
Cebinde kaç para var şu an?
beş lira vardı o zaman.
Bu fake. Aa sen fake'sin değil mi orospu çocuğu seni?
Oo, öldük. Güzel bir flash. Yani son anda flash'ı koyduk, yoksa bayılıyorduk. Şu an flash'ımız yok. Üçlüden gank atarsa ölüyoruz. Terbiyeci. Gördünüz mü? Otur dedi bak.
What? He? Peki. Ne? Dünyanın en iyi oyuncusu musun kanka sen? Burası gitti ama.
Güzel abi. Oo, deşe bak adamın, deşe bak, deşe bak. Çok kötü, çok kötü.
Ya Soraka üç yüz yıl atma kankam ya.
Fuck!
<laughs> Panzarottici.
Cevap veremedim.
Aşçı aşçı aşçının yeri ayrıdır ama ha.
Eyvallah.
İlk doktor diyen var.
Bunu yakalarsam okeydir. Ezreal gitseydi biraz.
Bir tek Emir orada bir şeyler yapmaya çalıştı.
Ya Ya.
Hadi hadi.
Skill'leri işte öldüremedin.
Hadi, hadi,
Warwick ulti yedin.
Bak.
Ağlama artık.
Vallahi ikimiz daha iyi oynuyoruz baksana.
Öyle zaten.
Çalamadım. Çalamıyorum.
Penta nerede?
Olsun diye uğraşmıştım.
Pentayı var la.
Penta base'de.
Yok değil.
Go go ben tanklayayım.
Gel.
Değil be. Ha şimdi geldi.
Geldi geldi.
Çal onu. Onu çal. Verme onu. Kira verme onu.
Tam tam çalacağım. Ah be.
Bak
Çalamadım. Çalamadım.
Abi Q da atamıyorum. Oh. Q çıkmayacak diye o kadar korktum ki.
Oy, oy.
Bak şimdi. Ben İstanbul'dayım. Caitlyn niye daha yavaş geldi? Ay, ay sanat ya. Bu bir sanat ya.
Ah be, ucundan değdi. Wave resetlendi ama güzel. Güzel.
Alerjin mi var?
Şakoyu gördüm. Keseceğiz keseceğiz. Geliyorum.
Ulti bastı. Aç istiyorsan.
Ne yapacağız şimdi?
Rift aç kanka, kuleyi alsın. Biz de dalalım adamı amına koyayım. Ama geç yaptık.
Ben base atıyorum kanka ya.
Kanka gel.
U- Ultiyi bassaydın kanka. Ya siktir git ya. Ultiyi bas bari de reset alayım kanka. üç K gold var. Götümde geziyorum ya. Siktir git abi. Shutdown'ı da verdirttin bana. A basıyormuş gibi yapıp niye bait atıyorsun amına koyayım?
Kanka ultiye gerek yok. Adam baksana.
Abi bu arada M F kes.
Reset alsaydım hepsini keserdim oranın ya.
Ağzından tükürükler fışkırıyor şu an, fark ettin mi?
Fışkırır tabi, orospu çocukluğunun.
Ne oldu lan? O siktir. Nereden geldi lan o?